Merhaba, Ekşi Sözlük'te yer alan Donanımhaber Ölücüleri başlığındaki girdileri seslendirdik. Siz de yaşadığınız benzeri olayı yorumlarda belirtebilirsiniz. Nerede ne kampanya var her türlü detayı bilirler. Şaibe yaşadığınız her türlü promosyon vesaire olay hakkında mutlaka bir fikre sahip olan, beleşçilik üzerine değerli bilgileri paylaşan kimselerdir. İkinci el bölümündekileri gerçek üye değil de sanki robotturlar. Klasik lafları pazarlık sünnettir hocam. Hele bir de pazarlık payı yoktur. Yazdığınız ilana en son ne olur mesajı atanlar var ki ya algıda sıkıntı yaşıyorlar ya da gerçekten robotlar. İkinci el kısmındakiler ölücünün önde bayrak sallayanları. Öyle böyle değil, hiç utanma arlanmaları yok. Sıcak fırsatlar bölümü ise ölücülerin yoğunlukta olduğu bölümlerden. Ancak işinize yarayacak bilgiler de veriyorlar. Adamların varlık amacı nerede indirim var, nerede ucuz var bulmak, forumda paylaşmak, üyelerden teşekkür almak. Bu açıdan bakıldığında alışveriş öncesinde bu bölüme göz atmakta fayda var. Emeğe saygı, artı rap, dostum çok makbule geçti. Bir ay önce atıyorum 500 liraya alınmış 400 lira fiyat biçtiğimiz bir şey için bazısı abi bunun 0-300 lira zaten, şu sitede kampanya vardı ama şimdi bitmiş tüh diye girer. Kimisi 50 lira veririm mesajı atar, öbürü kullanılmış kulak çubuğu seti artı Nokia 3110 üstüne de 10 lira versem olur mu der. Allah'ın manyakları. Çoğu Ekşi Sözlük yazarıdır. Boş mezar bulsa içine girecek tiplerdir. Bunlar internetin sağladığı gizlilik sayesinde içlerinde bulunan şark kurnazının vücut bulmuş halidir. Ayrıca aralarında alacakları malı kötüleyecek kadar mal olanlarına da rastlamak mümkündür. Gereksiz yüklenilen gruptur. İkinci el kısmını bilemem ama sıcak fırsatlar kısmı takip etmeye değer. Adamın menfaati de yok. Oraya kampanyayı yazıyor, ister al ister alma. Gereksiz eleştirilere de gerek yok. İkinci el bölümündeki ölücüler her yerde var. Dışarı çıkın mesela. Tüm telefon satıcıları ölücü değil mi? Baba parası yemeyen, paranın kıymetini ve değerini bilen insanlardır. Yalnızca popüler elektronik değil, elektrikle çalışan her ürün hakkında engin bilgilere sahiptirler. Su sebili borsası, saç kurutma makinesi piyasası, şirketlerin müşteri memnuniyeti karnesi ve benzeri. Organize olabilseler Wikipedia kadar hayatımızı kolaylaştırabilirler. Şu ilanda şu kadarmış, sen şu kadara satıyorsun şeklinde almasa bile satılan ürünü trollerler. Online alışveriş sitelerindeki fiyat hatalarını sürekli olarak takip edip bundan nemalanan kişilerdir. Hatalı fiyattan ürünü alamayınca firmayı tüketici hakem heyetine şikayet edenlerini bile gördüm. Bunlar yüzünden ülkemize ürün göndermeyi durduran yabancı siteler var. Yurt içindekiler ise çareyi kapatmakta buluyor tabi. Sahibinden ölücüleriyle çaprazlanmaları durumunda memleketin en saldırgan pazarlıkçı neslini meydana getirecekleri kesindir.
Sayelerinde kardeşime ve bir arkadaşıma çok uygun fiyata LG G2 almışlığım vardır. Zamanında piyasa fiyatı 1580 lira iken 1150 gibi bir rakama almıştım. n11 111 TL kuponu artı 100 TL World puan artı BKM Express falan derken neredeyse 450 lira kar sağlamıştım. Üstelik paralel ithalat falan değil, orijinal LG Türkiye garantiliydi cihazlar. Hatta bu ölücülük kervanına ben de katılıp satıcıya abi telefonu sevgilime alıyorum, 3 tane de beleş ekran koruyucu at içine demiştim ve sağ olsun göndermişlerdi. O da telefoncuya gitsen 30 liraya tekabül ediyor. Elektronik cihaz almadan önce özellikle telefon sıcak fırsatlar bölümünü birkaç hafta hatta bir ay kollayın derim ben. Günlük ve haftalık indirimler oluyor genelde. Ölücü mölücü bu işin takibini çok iyi yapıyorlar ve yüzlerce kişinin parasının cebinde kalmasını sağlıyorlar. Öğrenciler için nimet. Bana hayatı tekrardan sevdiren ölücüler olmuştur kendileri. Şimdi arkadaş burada zeytinyağı fırsatı kovalayanlar var. Evet, yanlış duymadınız. Zeytinyağı fırsatı kovalamak. İmkanım olsa 72 punto yazacağım. Öyle bir iki kişi de değil. Topik olmuş 45 sayfa. Sızma zeytinyağını litresi 15-16 liraya getiriyorlar. Bakıverdim hemen litresi markette falan ne kadarmış? 20-25 lira arası değişiyor. Adamlar resmen 5-10 lira için köpek gibi uğraşıyorlar. Ciddi ciddi tartışıyorlar ediyorlar falan. Ya hocam Allah aşkına bu kadar sürünmeye değer mi? Bir paket az sigara içiver, git güzel güzel al istediğini demek istiyorum. Diyemiyorum. Diyemiyorum. Ben de hayatım çok boş diye üzülüyordum. Meğerse ne tipler varmış. Teşekkürler DonanımHaber. Teşekkürler sıcak fiyatlar konusu. Tüm dünyada Pi 3.14 alınırken ilk olarak DonanımHaber Mezarcı Team tarafından 3 alındığı rivayet edilir. Sıfırından pahalıya satıyorsun derler. Nasıl dersin? Sana kupon, indirim, yeni üyelik vesaire kombinasyonlarla ispatını yapıp seni göt etmeye çalışırlar. Ve selam tiksindirik bir toplumuz. Tam şu an bir market zincirindeki deodorant indirimi için başlık açılmış. 7 liradan 4 liraya düşmüş fiyatları ve bu ölücüler koli koli alıp stok yapmaya başlamış. Bir de aldıklarının fotolarını çekip koymuşlar. Evladım 20 tane deodorant alıp ne yapacaksın? Adam ömürlük deosunu almış. Çocuklarına miras bırakacak herhalde. Öyle bir ölücüler işte. Aşağıdaki şekilde organize çalışırlar. Haberin olsun, Bimeks'te de aynı fiyat 300 TL hediye çeki veriyor, aklında olsun. 300 TL çeki görünce Teknosa'dan aldığım ürünü iade ettim. Teşekkürler. En son Boyner grubunu batırmaya çalışan topluluk. Hopi denen uygulama ile tanıtım amaçlı verilen 25 lira alt limitsiz paracıklardan eş dost telefonu sayesinde 2000 liralık edinip daha sonra bunlar ile Moripo, Boyner gibi sitelerden tencere tava alıp firmanın 3 gün içinde çeklere alt limit getirmesine ve siparişlerin çoğunu iptal etmesine sebep olmuştur. Bir fiyat gördüyseniz buraya düşmeden alacaksınız, yoksa anında kuruturlar. Çünkü fakir topluluğudurlar.
Ucuz oto lastik fiyatı görsün, arabası olmasa bile lastikleri alır kenara koyar. Nasıl olsa ileride alırız der. Yurt dışıyla da ilgilenir bu topluluk. Amazon indirimlerinde mutlaka çete girilip kargoyu sıfırlamak için istek yapılır. Yapamıyoruz denilirse çıkıp 3-5 kere tekrar denenir farklı operatörlere bağlanılıp. 100 dolarlık ürünün 10 dolar kargosu sıfırlanamazsa alınmaz. Çünkü muhahaha kargosuz aldım diye yazılamayacaktır o zaman. Bu türün atası The Pudding Guy olarak da bilinen David Phillips'tir. Bakınız 12.000 adet puding satın almak. Hayatın herhangi bir noktasında karşılaşılabilen pahalıya almışsın adamları da bu leşçilerin arasından çıkar. Bence bahsedilen tipler indirim takip eden, kupon alan tipler değil. Ölücülük, mezarcılık çok ayrı bir mecra. Herkes böyle yaşayamaz. Misal geçenlerde bir ürün satılığa çıkardım. Ürüne zaten yeteri kadar indirim yapmama rağmen adam ürün üstünden %30 daha indirim teklif etti. Satman zaten zor falan diye de ekledi. Bak işte bu adam mezarcıdır. Ben bu adamı kulaklarından tutup geçmişini siker atarım. Yoksa BİM'de ucuz ürün aramak, indirimleri takip etmek ölücülükten ziyade bütçeyle alakalıdır. Bu da tercih meselesidir. Ben hiçbir zaman iki kuruşun hesabını yapmadım. İşsiz olduğum dönemde de yapmadım. Ama yapana da saygı duyarım. Ne diyeyim amına, para adamın sonuçta. Etik dışı hareket edenleri veya sistemi dolandırma çabasında olanları ayrı tutmakla birlikte çok faydalı bilgiler veren, bazen dolandırmanızı engelleyen ölücülerdir. Adamlar emek veriyor, kampanya takip edip ucuza alıp piyasasından satıyor. Esnafın yaptığından bir farkı olmayan küçük çaplı ticaret yapıyorlar. Evde göt yaymaktan başka işi olmayan, babasının kazandığı parayı kolayca ve pazarlıksız ona buna gömen tipleri rahatsız ederler. Bit pazarı esintilerini görebileceğimiz ender at hırsızlarının olduğu bir sitedir. Pek çok tedarik zincirinin Türkiye pazarına girmesini engelleyen küresel tehdit unsurlarıdır. Bu ölücüler kupon, çek, yeni hesap üçgeninde takla atan tipler değildir. Onlara olsa olsa sevimsiz dilenciler diyebiliriz. Ölücü diye tabir edilen orospu çocukları Amazon canlı destekten "Aa kargo ücreti mi varmış bilmiyordum" deyip parayı geri alan, sonra bunu gelip forumda gerine gerine anlatan ve herkese aynısını yapmasını tavsiye eden yavşaklardır. Yabancı alışveriş sitelerinde takipsiz posta eline ulaşsa bile ulaşmadı diye dispute açıp parayı geri alan, bu ibneliği sürü halinde yapıp o sitenin Türkiye'ye gönderim yapmamasına sebep olan çomarlardır. AliExpress'ten 5 dolara çakma Ray-Ban alıp kırık geldi fotoğrafını çekip gönderdim parasını geri aldım diyen adamın çektiği kırık gözlük fotoğrafının aynısıyla 20 kişinin dispute açmasıdır. Satıcının aynı fotoğrafla iade almaya çalışan kekoları screenshotla ifşa edip köpekler ve Türkler gelmesin amına koyayım 5 dolarlık gözlük için yaptığınız şeye bak demesidir. Kısacası sahtekar, dolandırıcı, hırsız ve böyle olmaktan gurur duyan, diğerlerini de buna teşvik eden pezevenklerdir. Kısacası bu ülkenin küçük bir portresidir. Bakınız ileride lazım olur. Aa bak boş mezar, dal dal dal.
Kabul, içlerinde ölücüler var ama gayet faydalı arkadaşlar da var. Sıcak fırsatlar konusunu boş zamanım oldukça takip ediyorum. Kendileri sayesinde güzel şeyleri uygun fiyatlara alabildim. Yalan yok, bu adamlardaki azme hayranım. Bir ürünün nerede en ucuzu var, nerede kampanyalı, nerede beleş bir iş var bunlardan öğrenebilirsiniz. Bir firma sos verecekse en çok bunlar alır. Hediye çeki mi var? Bunlar yıpratır firmayı. Kampanya yaptığına yapacağına pişman ederler. Bir de hep aynı tipler. Birbirlerine haber de veriyorlar. Ekşi'de ürün almak isteyen bok atmalardan vazgeçiyor. Bunlar da aldığın ürünü ne kadar pahalı almış olduğunu düşündürüp sıkıntıya sokuyor milleti. Ulan zaten senin gibi nekrofil olsam sana yakın fiyatı bulabilmem 2 yılımı alacak. Hangi motivasyonla bu kadar ürünü, siteyi, kampanyayı takip ediyorsun? Hangi azimle ihtiyacın olmayan üründen 15 tane alıyorsun? Hadi aldın, niye satıyorsun? Gerçekten tebrik etmek lazım. Fakat bu pezevenkler bu azmi yaptıkları işe veya okudukları okula verselerdi kesin başarılı olmuşlardı. Bu ibnetorlar için ürün fark etmez. iPhone olsun veya bilemedin sakız olsun. İşim gereği neredeyse her gün bu şerefsizlerle uğraşıyorum. Bu götler Kadınlar Günü için yapılan bir kampanyaya 6 tane fake kadın hesabı açarak katılırlar. Sonra da bunun ekran görüntüsünü forumda ve Facebook'ta da paylaşırlar. 6 tane beleş ürün aldım. Ke ke ke. Ayrıca ürün kadın pedi. Hani bir erkek için gereksiz. Sonra bir hata oluşursa ürünlerde veya verilen şifrelerde hemen ağlarlar. Ama ben bunu kampanyadan kazandım. Mağdur ediyorsunuz beni. Bir daha size uğramayacağım şeklinde yazarlar ve beyninizi sikerler. Şimdi ölücülük başka, kupon ve indirimleri kullanmak başka. Burada yazılanları okuyunca aklıma direkt şu geldi. Hani bir açılışta falan bedava ürün dağıtırlar ya, izdiham yaşanır, halk birbirine ezer kapmak için. İşte bunlar da öyle. Gerçeğin sanal hali. Sanal ortamda görgüsüzlük yapıyorlar. Buraya kadar izlediysen sen de redditlendin. Takip edip bize destek olabilirsin.